Bu ay köyden taşınan 9. aile başkanım. İşsizlik fena vurdu milleti.
Ben de öyle elimi kolumu bağlamış hiçbir şey yapmadan oturuyorum değil mi? Kasabayı kurtarmak, canlandırmak için ne yapmalıyız?
Ben sana Eleni ile olan maceramı anlatmış mıydım?
Bir yol bulduk arkadaşlar. Bulduk, bulduk. Bulunuldu. Sen bana baba ben bir kıza aşık oldum diyeceksin. Ben sana merak etme oğlum zamanla geçer diyeceğim.
Lan sen gittin en sahtekarının kızına aşık oldun.
Ya anneni babanı alıp beni istemeye gelirsiniz.
Ya da?
Ya da beni unutursun.
Kızımı çok mu seviyorsun delikanlı?
Evet efendim.
Ama ben senden daha çok seviyorum.
Önce sevgilimi aldı elimden, sonra başkanlığımı aldı.
O hikaye öyle değilmiş Sayın Başkanım. Siz kadına vurgunmuşsunuz, kadın size yüz vermiyormuş, ben öğrendim.
Ne oluyor arkadaşlar? Olay nedir? Kasabada yangın mı çıktı? Birine bir şey mi oldu? Yoksa en az 5 çocuk Belma yine mi doğuruyor? Ebe olarak beni mi düşündünüz?
Şöyle koca memeli, bıngıl bıngıl kızların ortalıkta dolaştığını düşünsene.
Sevgili kasabalılar! Vallahi yaşadın kasabalı. Gün senin günün kasabalı. Gün senin günün. Benim bildiğim güzellik yarışmalarında her ülkeden bir kız olur. Bunların hepsi Çaykovski.
Bu Rusya güzellik yarışması.
Rusya güzellik yarışması niye burada yapılıyor? Bu kızlar niye bu kadar güzel ya?
Bana takar mısın?
Takarım, tabii takarım.